Başkanım. Tamam. Hoş geldin. Can Bartu tesislerindeyiz. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım ve Teknik Direktör Aykut Kocaman'la birlikte yönetim kurulu üyelerinde Samandıra'da taraftarlarla buluşuyorlar. Takım henüz bazı açıklamalar yapıyor.
Sonunda da konuşamıyoruz ama hepimiz bizim doğru, gereken gerçek şampiyon olduğumuzu bu sene zaten bu oyuncular herkese gösterecektir. Lütfen hem hocaya hem de futbolculara destek olun, sahip çıkın. Tamam mı? Sizden teşekkür ediyorum şimdiden. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.
Evet, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım taraftarlara seslendi. Hocanıza, Aykut Kocaman'a ve futbolcularınıza sahip çıkın, destek olun ifadelerini kullandı. Başkanım çok kısa.
Orada şöyle.